Arkadaşlar e, bugün boss geçeceğim son savaş saldırısını seviye on altı yaptım. Taktikleri söyleyeceğim arkadaşlar. Birincisi bu Gale'ın ikinci aksesuarı, biliyorsunuzdur. Onu üç kere basınca arkadaşlar robot bug'a giriyor. Ben bunu atamamıştım maçta. O yüzden arkadaşlar e, bir sonraki videoda yaparım belki. İşte gördüğünüz arkadaşlar yok yani şu an. Sonlara bakıyor, sonlar yok. Ben boz burada arkadaşlar Brawl Pass'i bitirmiştim. Hesabım max artık. Kutulardan da bir şey çıkmıyor. Bir altın çıkıyor. Başka hiçbir şey. Bakın. Crow'u maxlamıştım. Ee, şu an max seviyede. dokuz yaptım. Saf gümüş Crow varmış. Ona bir video, e, alırım belki arkadaşlar. Veya bu Crow alacağım. Yorumlara yazın. Şu dördünü alsam mı arkadaşlar? Bence Brawl Pass açayım. Size bana öyle diğersini Brawl Pass'te videolar gelir. doksan yedi kişiyiz arkadaşlar. Gelmek isteyen gelsin. on dört milyon olduk. bir milyon dört yüz k olduk. Arkadaşlar bu taktik çok basit. Herkes yapsaydı çok güzel olurdu. O yüzden atamadım ama bir sonraki şeyde de yapabilirsiniz. Tabi Supercell kaldırmadıysa. Biz abimle ikimiz de yaptık böyle. Yani abimle beraber yapmıştık. O da şu an seviye on altıda. Arkadaşlar abimin hesabını beğendiyseniz yoruma like atın. <laughs> O da şu an. Ona da karakterleri arkadaşlar kırk altı tane karakteri var. Kendisi otuz iki K olacak. Ee, arkadaşlar ben e, bu sezon sezon bitmesine kaç gün kalmış? Bakalım hemen. on iki gün kalmış arkadaşlar. on iki günde işte şu yirmi beşleri yapsam. Bakmış yirmi beşleri. Şu an ben bu kadar yapmışım. Hesabım max arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu, bu da sekiz yüz doksan ama altın yok. Şu karakter çıksa Griff. Çok güzel bir karakter. Arkadaşlar şu Mortis kostümünü alabilirim. Deneyelim. Oyun sesini de açalım birazcık.
Arkadaşlar benim Mortis kostümüm var biliyorsunuz. Ama bu Mortis daha kostümü daha güzeldi. Keşke önceden bu kostümü alsaydım. Arkadaşlar Brawl Pass'e de gireceğim. Yani görünüş güzel.
Feel my wrath. How dare you?
Neyse arkadaşlar beğenmedim.
Your soul is mine.
Dynamike'le arkadaşlar challenge yapacağım. Sence kaç kere zıplayabilirim? Evet, şimdi yorumlar alalım. Arkadaşlar bence üç kere zıplarım ben. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Oo arkadaşlar iki atladım. Evet olmadı.
Birdie, birdie, birdie.
Neyse arkadaşlar bu da böyle olsun. Arkadaşlar görüşürüz. E, taktikler bu kadardı. O aksesuarı arkadaşlar e, gösteremediğim için. Ama her sezon geldiği zaman o maçı deneyin büyük ihtimalle. on altı yapacaksınız rahat. Benim e, hesabım da böyle. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. altı yüz abone olursak çekiliş yapacağım. üç kişiye e, bir şey yapabilirim ben. Şu an açıklamayacağım ama yaparız arkadaşlar yani. altı yüz abone olalım. Neyse arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.